Merhaba sevgili arkadaşlar, Kingdom Hearts'la birlikteyiz. Ee, en son Alice kaçırılmıştı. Bizim de Alice'in peşinden koşturmamız gerekiyordu. Ee, şu kartlarla falan savaş yapmıştık. Şimdi arkadaşlar bu bölümde ne yapmamız gerekiyor? Lotus Ormanı'na giriyoruz. Alice'i arayacağız. Ee, ormana girdiğimiz zaman kırmızı bir çiçek var. Ortasında göz gibi bir şey var. Kaya fırlatıyor. Kayanın üzerinde de bir oç kedi çıkıyor. Hey, Alice'i gördün mü? Alice'i görmedim ama gölgeleri gördüm. Onlar nereye gitti? Bu yoldan o yoldan fark eder mi? Bütün yollar birbirine girdi gölgeler yüzünden. Ee, ormanın derinliklerine girin, orada bir bahçe bulacaksınız. Ee, ters düz olmuş ol ters düz olmuş odanın içinde gölgeler var diyor. Ve bu arada Heartless'lar geldi arkadaşlar. Oha, bu garip Heartless ne? Oha. Obeze hasar işlemiyor mu? Evet arkadaşlar, yeni bir Heartless daha gördük. Ee, şu miğferli olanların daha büyüğü gibi. Hasar veremiyorum. Evet. Arkasından vurmaya mı çalışsam, ne yapsam? Evet, yere düştü. Yere düştüğü zaman hasar verebiliyorum. Arkasından falan, falan vuruluyor yani. Oha ya. Donald yine ölmüş, lanet olsun. Evet, uzağa gidiyorum ve büyü kullanıyorum arkadaşlar ve yok ettim. Level atladım. Maksimum canım arttı. Şu yerdeki artıkları topluyorum. Tekrardan Heartless'lar çıktı. Onlarla da savaşalım abi. Tamam, onların işini kolayca bitirdik. Bir tane kalmış, onu da hallettim. Goofy kolay ölmüyor da Donald hemen ölüyor ya. Ha, hortladı, tamam. Şimdi ormanın derin kısmına gireceğiz arkadaşlar. Bahçeyi bulmak için. Halen daha Heartless'lar çıkıyor ve büyücü Heartless'lar da çıkıyor. Hepsine saldırıyorum. Yapabileceğim başka da bir şey yok zaten. Savaşmamız bir yandan iyi oluyor çünkü level atlıyoruz, daha güçleniyoruz vesaire. Bu kısımda yoklarmış. Evet. dört tane büyücü Heartless çıktı. Ateş atıyorlar. Goofy level atladı. Jackpot denilen bir yetenek öğrendi. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Daha sonra bakarız. Bir tane kaldı herhalde. Onu da hallettik mi? Halledemedim. Geber şerefsiz. Evet. Abi ormanın her yerine Heartless sarmış ya. O gerizekalı kız nerede kim bilir. Ya onun için uğraşacağız.
Evet. Hepsini öldürdüm. Bu spirit shardları falan araştırdım. İtem kombine etmek için mi? Garip bir şey için. Veya yanlış anladım, bilmiyorum. Halen daha büyücü Heartless'larla savaşıyorum arkadaşlar. Fazla güçlü değiller. Bir iki vuruşta ölüyorlar ama hızlı kaçıyorlar. Tamam, daha kalmadı herhalde. Ee, şuradan içeri gireceğiz arkadaşlar. Ki halen daha Heartless'lar gelmeye devam ediyor. Geberin. Evet. Şimdi çay, çay partisi bahçesine giriyoruz arkadaşlar. Garip bir yer. Daha önce ormanda burası yoktu. Şurada garip bir resim var. Yaşlı bir amcayla bir tavşan var. Bu resmi hiç hatırlamıyorum. Yani Disney dünyasında görmedim. Şuranın ikinci katında bir sandık var. Oraya nasıl ulaşacağız bilmiyorum. Atlamaya çalışıyorum ama. Hadi oğlum. Allah belanı versin sonra. Şu taburelerden atlamaya çalışsak olur mu? Çıkmıyor ki. Evet, resimde de bir şey yok. Yukarıya ulaşmamız imkansız sanırım. O yüzden fail olduk yani. Yolda falan da Trinity falan ar- arıyorum ama yok yani. Examine diyorum. Doğum günüyle ilgili bir şeylerde de kaçırdım. Ee, şurada da bir sandık var. Abi hiçbir sandığı alamayacağım ben galiba. Direkt eve gireceğim yani, hiç umurumda değil. Evet arkadaşlar, evin iç, evin içerisine girdik. Tekrardan oç kedi çıktı. Ee, onlar bir yerlerde gizleniyorlar ve e, gölgeleri bulmak istiyor musun diyor. O zaman ışığı, lambaları aç diyor. Lambaları açacağız arkadaşlar. Lambaları nasıl açacağız? Aa, dışarı çıktım. Tekrar geri giriyorum. Lambalara bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ev ters düz olmuş. Evet, direkt Heartless'lar geldi zaten, lanet olsun. Geberin şerefsizler. Donald yine mi öldü ya? Oho. Bu adama iyi bir item lazım. H P itemi. Veya defans itemi, bilmiyorum. Geber. İnşallah daha çıkmaz. Aa, obez çıktı işte. Bu kedik. Şu obezi öldürmek hiç kolay değil ya. Aa, düştü. Aa, kaçırdım. Hayvan oğlu hayvan ya. Aa, öldüm ya, lanet olsun. Continue diyorum arkadaşlar. Tekrar deneyeceğim. Ev gördüğünüz gibi Heartless'larla dolu ve oç kedi lambaları yakmamızı söyledi. Lambaları arayacağım.
Tekrardan aynı Heartless'lar çıktı ama bu sefer takımın canı full. Öldükten sonra yeniden dirilince canımız full oluyor, full oluyor arkadaşlar. Evet, tekrardan deminki ordu çıktı. Şişko'ya saldırıyorum. Evet, düştü, düştüğü an vuracağım yani. Poposuna poposuna. Şu büyücüler de uçuyor, bir şey yapamıyorum. Bir de ben büyüye karşı savunmasızım arkadaşlar. İlk bölümde dikkat ettiyseniz. Aa, düştü yine. Dombalak geber lan. Hayvan. Evet. Bir de durup kafasını karıştırıyor. Diğer Heartless'lara göre biraz daha salak. Şişko olduğu kadar salak da. Geber. Donald yine öleceksin geri zekalı. Tamam. Hı. Büyüyle işini bitirdim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Donald'ı da kurtardık. Şimdi lambaları yakmamız lazım. Ee, o yüzden şu yüksek platformun üstüne çıkıyoruz. Yan taraftaki şunu alabilsem çok... Aa, lanet olsun. Platformların üzerinden masalara atlayacağız arkadaşlar. Ee, şuradan atlayabiliriz sanırım. Hadi sonra, hadi yavrum. Burası nereye gidiyor? Ben şeyi merak ediyorum. O yukarıdaki sandığı alabilmeme imkan var mı? Araştırıyorum ama kapı falan da yok bizim boyumuzda. Mecburen masalara atlayacağım. İlk masaya çıktım arkadaşlar. Touch diyoruz. Ve lambayı yakıyoruz. Oç kedi çıktı ve o da bize e, biraz daha odayı aydınlat diyor. Bir, bir lambayı daha yak sonra açıklayacağım sana diyor. Diğer masaya atlıyoruz arkadaşlar. Ona da taş diyoruz. Ve o lamba da yanıyor. Oç kedi çıkıyor. Bütün ışıkları çık diyor. Gölgeler birazdan gelecek diyor ama bu odaya gelmeyecekler. Başka odaya gelecekler diyor. Sen de onun ardından git falan diyor. Bu odada yapılacak bir şey kalmadı gibi gözüküyor arkadaşlar. Zaten tersi düzüne dönmüş. Düzelmiyordu oda. Ee, bakıyorum. Herhangi bir şey de yok üst kata çıkmak için. Mecbur defolup gideceğiz yani. Hiçbir şey bulamıyorum bu odada. Hmm. Çıkıyorum arkadaşlar. Umarım yolda beni yine Heartless'lar kıstırmaz. Burada da bir şey yapamamıştım. Evet. Lotus ormanına geri dönüyorum. Bu ne lan? Vuruyorum. Garip bir şey gördüm. Işınlandı. Lan! Vurmuyor da bana, bu ne biçim bir şey?
Evet, yanlış menüye girdim demin. Evet arkadaşlar, garip bir canlıyla karşılaştım. Nasıl bir şey? Nereye gitti? Event şeyi falan mı anlayamadım ama. Vurmuyordu yani. O iki tane var. Abi siz manyak mısınız? Dua tarzı bir şey diyor. Ve ışınlanıyor. Ve bunlar Heartless mı onu da bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü saldırmayan Heartless ilk defa görüyorum. Evet, dini bir şey yapıyor sanki. Dua falan ediyor. Evet, oha! Ne oluyor lan? Kendisini mi çoğaltıyor? Ne yapıyor? Nasıl bir şey bu? Gram bir şey anlamadım abi. Bun-, bunlar ne ya? Evet arkadaşlar, bilen varsa cevap atabilir, yorum olarak atabilir. Anlayamadım. Garip bir şey gördük. Şimdi arkadaşlar, e, ilk geldiğimiz odaya gitmemiz gerekiyor. Oraya doğru yardırıyoruz. Evet, Bizarre odasına girdik. Oç kedi masada direkt duruyor. Ee, yukarıdan daha iyi bir görüşe sahip olacaksın diyor. O yüzden yukarı çıkmamız gerekiyor. Merdivene çıkıyorum. Oradan da yukarı çıkıyorum. Ee, şunları içmeyi deneyeceğim. Çünkü gölgeler falan diyorsa bir savaş olacak ve büyükken savaşmayı tercih ederim. Ki oç kedi yok oldu. Mecburen tekrar küçülmemiz gerekiyor sanırım. Maalesef tekrardan küçülüyoruz arkadaşlar. Eski halimize döndük. Ee, yapılabilecek bir şey yok arkadaşlar. Mecburen şey yapacağız. Kediyle konuşacağız. Kediyle konuşuyoruz. Gölgeler yakında burada olacak diyor. En kötüsüne hazır mısın diyor. Evet arkadaşlar, gördüğümüz yaratığın adı Trick Master. Ee, direkt masadan atlayıp üzerine vurmaya çalışabilirsiniz veya büyü kullanabilirsiniz, bilmiyorum. Ya eğilmediği sürece fazla vuramıyoruz. Birkaç hasar aldığı zaman zaten kendiliğinden eğiliyor ve vurabiliyoruz. Bütün bilgim bunun hakkında bu kadar. Şu an mesela eğildi, bitkin modunda direkt yardırın arkadaşlar. Yardırdığınız zaman zaten sizin büyü gücünüz artıyor. Ee, ayaktayken de büyü kullanın, hasar verin ona. Şöyle mesela. Ben direkt ateş atıyorum. Tekrardan yere çömeldi. Ee, bu taktiği uygularsanız Trick Master'ı kolayca yenebilirsiniz. Şahsen ben öyle yapıyorum arkadaşlar. Donald yine ölmüş, lanet olsun. Evet, tekrardan büyü kullanıyorum.
Birazdan yere düşer. Goofy de oradan vurmaya çalışıyor. Evet, tekrardan yere düştü. Canınız azaldıysa yeşil şeyleri toplayabilirsiniz. Adam tekrar baygın modunda, yine yardırıyorum arkadaşlar. Evet, yine ayağa kalktı. Şimdi uzaktan büyü kullanacağım. Evet. Aa. Evet, tekrardan düştü. Vuruyorum. Amma yenilmez bir bossmuşsun sen ya. Büyü kullandım tekrardan ama bir şey olmadı. Evet. Hadi hadi. Yok abi, düşmüyor da ya. Bir iki vurmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hasarlarından kaçının bunun. Vurduktan sonra işte bir iki savruluyor, o zaman şey yapmayı deneyin. Çok az canım kaldı bu arada, lanet olsun. Aa, öldüm ya. Bölümde ikinci kez ölüyorum. Süper. Ee, mecburen arkadaşlar. Pes etmiyorum. Bir kez daha savaşacağım. Keşir kedisiyle konuşuyoruz. Tekrardan yine aynı lafları söylüyor işte. Gölgeler yakında burada olacak. En kötüsü için hazır mısın? Yukarıdan Trick Master geliyor. Aslında Uber'de güçlü bir boss değil. Yani bir yöntemini bulduk yenmek için. Çok da uğraştırmıyor. Zaten, e, bir iki hasar verdiğimiz zaman bitkin oluyor. Bence yenebiliriz bu kez. İnanıyorum bize. Evet. Masanın üstünden atlayıp vurmayı denedim de olmadı. Ee, evet, şu an hazır bitkinken yardırın arkadaşlar. Evet, geber. Şimdi uzağa gidip büyü atacağım. Ki bayıldı bile. Büyü kullanmama gerek kalmadı. Bizimkiler bayılttı. Tekrardan hasar veriyorum arkadaşlar Trick Master'a. Bu sefer büyü kullanabilirim sanırım. Geber şerefsiz. Hadi hadi hadi. Evet, tekrardan baygın moduna girdi arkadaşlar. Yine yardırın. Donald'ın canı hemen hemencecik gidiyor ya. Evet, verebildiğim kadar hasar verdim. Tekrardan büyü kullanıyorum. Evet. Yine yardırıyoruz arkadaşlar. Umarım kolayca yeneriz ya. Oha, elindeki şeyler ateşlendi. Bu da demek oluyor ki, e, boss daha güçlü olacak. Çünkü demin elindeki şeyler ateşli değildi. Oha, uzaktan büyü kullanıyor bu. Yuh. Ve elindeki şeyleri buradan yakıyor sanırım arkadaşlar. Aynen. Evet, boss biraz zorlu olmaya başladı. Daha hareketlenmeye başladı. Umarım bir kez daha ölmem. Geber, geber.
Tamam, eğildi arkadaşlar. Hazır baygınken boss'a yardırın. Ee, bütün hasarımı, lanet olsun ya. Bütün hasarımı vermeye çalışıyorum. Tekrar büyü kullanıyorum. Ve yendik arkadaşlar.
What a racket. How's a doorknob to get any sleep?
Evet arkadaşlar, boss'u yendik. Ifrit Horn aldık. Kapıda da garip bir hareketlenme oldu. Donald bu da ne diyor? Evet. Arka planda garip bir ses var. Şunu duydunuz mu diyor. Sanki bir şey açıldı falan diyor. Veya kapandı, kaçırdım orasını. Evet, kapı bize bir şey fırlatıyor. Bu Gummy diğerleri gibi değil diyor. Donald diyor ben onu alacağım diyor. Ve Navi Place denilen bir şey aldık. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Daha sonra Hoş Kedi çıkıyor. Harbiden de kahramanmışsın sen diyor. Ee, eğer Alice'e bakıyorsan Alice buralarda değil diyor. O gitti diyor. Gölgelerle birlikte karanlığa karıştı diyor. Hayır diyor. İşte Donald da diyor gemimize gidelim diyor. Onu başka bir dünyada buluruz diyor. Gemimizin orada bir save point olacak diyor Goofy'de. Alice'in gitmesi kötü oldu arkadaşlar. Yani burada boşu boşuna oyalandık. Boş, boş yere boss'la savaştık. Oyunu kaydediyorum arkadaşlar. Artık burada yapabileceğimiz bir şey yok. Yeni dünyalara doğru gideceğiz. Ee, Save'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Gummy Ship'i seçince buradan uçabiliyoruz. Diğer yeni ülkelere gideceğiz. Yeni bir yer daha açıldı. Ee, Deep Jungle denilen bir yer. Ama biz Traverse Town'a uçacağız. Traverse Town'dan item falan alacağız arkadaşlar. Ee, oradan sonra da Kolezyum'a gideceğiz. Tamamen yeni bir dünyaya gidiyoruz. Yani Wonderland'le olan işimiz artık tamamen bitti. Daha oraya uğramayı düşünmüyorum yani.
Oyunun bence en sıkıcı kısmı şu şey bölümü. Uzay bölümü. Pek güzel olmamış bence. Daha iyi yapabilirlermiş. Daha atraksiyonlu yapabilirlermiş. İleride dediğim gibi çok zor olacağını duymuştum. Umarım o kadar da zor olmaz. Sıkıcı geçiyor yani. Bir hızlandırma falan olsa gemiyi. Belki de hızlanıyordur ya, bilmiyorum. Yuvarlığa basınca yavaşlıyor. Evet, diğer gemileri patlatınca da birkaç item falan düşüyor. Bunlarla geminin canı falan tekrardan artabiliyor, kalkanı falan. Dediğim gibi Traverse Town'a gideceğiz şimdi arkadaşlar. Alice yok olmuş. Eyvah, bir yol daha var. Heartless'ların gemi kullanması da acayip saçma bir şey. Ki sonuçta oyun oynuyoruz. Mantık aramamız lazım. Yardırmaya devam ediyorum arkadaşlar. Garip kart gibi şeyler, bilmiyorum. Uzaysa bile çok saçma bir uzay. Ee, evet, Traverse Town'u gördük. Şimdi Traverse Town'a gireceğiz arkadaşlar. Hadi oğlum, hadi oğlum. Evet, Traverse Town. Bir First District var, bir de Magician's Study var. Oraya gidince herhalde büyücünün yanına gidiyoruz. Emin değilim. Biz ilk bölgeye gidiyoruz arkadaşlar. Burada neler yapacağız ondan bahsedelim. Ee, şu Donald'ın yeğenlerinin dükkanına gireceğiz. Biraz pot alalım. Çünkü diğer yerlerde potu şansa bala buluyoruz. Şansa bala olan şeyleri de sevmem. O yüzden bir iki pot köşede dursun. Ayrıca eşyalara bakıyorum. Sora'ya şu ifrit horn'u veriyorum. Ee, başka da itemimiz yokmuş. Full Sora'ya odaklandım her neyse. Ee, alışveriş yapmak için buradayız. Bir şeyler satın alacağız. Normal pot değil, high potion alıyoruz. Ayrıca benim eşyalarımın içinde tent de vardı. Tent bütün takıma can veren bir eşyaymış. Çok zor durumlarımda bunu kullanabilirim. Daha da yapabileceğimiz bir şey yok. Donald'a falan da şey yapıyorum. Pot alıyorum. Sat-, satılabilecek bir şeyim de yok. O yüzden çıkıyorum. Birinci bölgeye geri gidiyorum arkadaşlar. Daha Traverse Town'da yapabileceğimiz bir şey yok. Bu ne ya? Hı. Buradan çıkacağım ki. Oha. Trinity gördüm. Trinity'yi kullanacağım, bakalım ne oluyormuş. Hop. Evet. Yukarıdan para falan düştü arkadaşlar. Bunları alalım.
Daha sonra Kolezyum'a giden uzay yolunu kullanacağız. Ee, oradan sonra da bölümü bitiririm herhalde. Çünkü yaklaşık sanırım yirmi iki dakika olmuş. Şu Deep Jungle'ı seçmiyoruz. Ee, Kolezyum'u seçiyoruz. Çünkü burası iki yıldızlı bir yer. Deep Jungle biraz daha zor. Tekrardan yollardayız arkadaşlar. Lanet olası uzaylılarla savaşacağız. Uzay gemileriyle. Kingdom Hearts uzun soluklu bir seri olacak gibi gözüküyor ama Wonderland'i bile iki bölümde geçtik. Daha kaç tane dünya olabilir bilmiyorum. yedi sekiz belki on. Ya Uber uzamaz yani. Bence maksimum otuz bölüm olur. Ki benim kanalda en fazla bir seri kırk bölüm falan sürüyor. Her neyse. Diğer oyunlarını da merak etmiyor değilim arkadaşlar. Bayağı eğlenceli geçiyor. Bilmiyorum, Kingdom Hearts oynamayı seviyorum. Zevkli bir oyun ya. Daha ne diyebilirim ki? Ayrıca şeyde kötü oldu yani. İlk başta adadaydık. Starfish adası mıydı neydi? Şimdi ne o Hanzo'dan haber var ne de Kairi'den haber var. Arkadaşlarımızı tamamen unuttuk mu, ne oldu yani? Evet, meteorları patlatıyorum. Yolda artık daha garip, e, uzaysal nesneler çıkıyor arkadaşlar. Halen daha devam mı yoksa vardık mı? Bir şey gözükmüyor. Hadi be. Evet, halen daha devammış. Ateşliyorum. Kalkan malkan çıkıyor. Evet, kocaman bir meteor patlatalım. Çarpınca iyi şeyler olmayacak. Special denilen bir şey çıktı. Cidden bunlar, bunları nasıl kullanacağım bilmiyorum. Bir, so-, bir sonraki bölümde araştırırım arkadaşlar. Çünkü böyle kuru kuru uçmak güzel olmuyor. Evet, Kolezyum gözüktü arkadaşlar. Bu bölümde Kolezyum'a girmeyeceğim. Bir sonraki bölümde gireceğim. Sadece görün istiyorum. Ee, bu arada bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bölümü beğenirseniz sevinirim. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere.